Selamlar arkadaşlar. Şu anda depremin 32. 33. saatlerindeyiz. Şu an tarihimiz 7 Şubat saat 12:12'yi gösteriyor. Depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu videoyu çekme amacım depremden etkilenen insanlara nasıl yardım edebilirsiniz, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hem de internette çok fazla bir bilgi kirliliği var. Elimden gelebildiğince bunları filtreleyerek düzgün linkleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Depremi fırsat bilip çadır, ısıtıcı, battaniye ve bilimum bu ürünleri fahiş fiyata çıkartan insanlardan söz etmek dahi istemiyorum. Gerçekten çok iğrenç, tiksinç ve mide bulandırıcı bir şey. Allah'a havale ediyorum. Geçiyorum o yüzden. Elimdeki mevcut linkleri açıklama kısmına zaten koyacağım. Başa sabitleyeceğim arkadaşlar. O taraftan ulaşabilirsiniz. Şu an ekranımdaki link yardım adres bildirimlerinin yapıldığı yer. Burada telefon numarası, apartman adı, buradan kayıt yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Depremdeki güvenli bölgelerin yerleri, Ahbap Derneği cümleyi kuramadım. Ahbap Derneği'nin yerleri buradan bu şekilde tıklayıp bu taraftan bakabiliyorsunuz neresi olduğuna. Kapalı olan yolların güncel noktaları zaten bu tarafta yazıyor. Fotoğraflı olarak da hani buralara ulaşmaya çalışan arkadaşlar için de açık olan yollar, kapalı olan yollar zaten şu aşağı tarafta renklendirilmiş bir şekilde bu taraftan görebiliyorlar. Daha bir 15-20 saatlik olabilir. Şu anda güncel olmayacaktır belki siz bu videoyu izlediğinizde. Kalınabilecek yerler, ücretsiz konaklama sağlayacak oteller direkt bu tarafta Otelz'in sitesine girdiğinizde sağ üst tarafta deprem destek bölümünde Kütahya, Nevşehir, Tekirdağ, Konya, Erzurum bu taraflarda depremzedelere ayrılan burada zaten görebilirsiniz. Atıyorum Afyon tıkladığınızda zaten Afyon'daki otelleri görüntüleyebiliyorsunuz. Özellikle önemli noktalardan bir tanesi kan bağış noktaları arkadaşlar. Bunun da zaten linkini koyacağım. Buradan olduğunuz şehirlere yakınlaştırıp zoom atıp nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Atıyorum Göztepe kan bağış merkezi var. Buradan tıkladığınızda zaten direkt Göztepe Araştırma Hastanesi diye yönlendiriyor. Hangi noktadaysanız kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Fakat kan vermek için bazı gerekli şartlar var. Onları ciddi bir şekilde araştırıp öyle gitmenizi tavsiye ediyorum. Tüm toplanma alanları bu tarafta linkler mevcut zaten. Buraya tıklayarak görebiliyorsunuz. İletişim yerlerinde toplanma alanları da noktalarının sokak adları, caddeleri ve benzeri bilgilere erişebiliyorsunuz. Bu linkte de bağış linkleri mevcut arkadaşlar. Bazı kansızlar bu durumu fırsat bilip kripto ve benzeri Kendi cüzdanlarını gönderip sizlerden para koparmaya çalışıyorlar ama bu linkteki her şeyde yardımcı olabiliyorsunuz. AFAD'ın deprem bağışına tıkladığınızda burada bütün linkler mevcut. Akut aynı şekilde buradan da bağışta bulunabiliyorsunuz. Yurt dışında bağışta bulunmak isteyen insanlar buradaki linke tıklayabilirler. Zaten burada da açıldı. Hasan abinin gerçekleştirdiği bir şey bu da. 600 bin dolara kadar bir bağış toplandı. Yaklaşık kaç saat içerisinde diyebilirim? Bir 12 saat oldu yanlış bilmiyorsam. 12 saat içerisinde 600 bin dolardan yakın bağışlar toplanıldı. Yurt dışındaki olan gurbetçi ya da Türkiye'ye yardımda bulunmak isteyen insanlar bu taraftan bağışta bulunabiliyorlar. Biliyorsunuz ki ülkemizde PayPal yasak olduğu için buradan bağışta bulunamıyorsunuz ama yurt dışından PayPal ya da diğer ödemelerde bu taraftan bağışta bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplanma alanları bölgelerinin ayrı bir linki. Buradan da işte atıyorum Gaziantep'e tıklayıp buradaki linke ulaşmak için, konuma ulaşmak için buraya tıklıyorsunuz. Daha sonrasında Google haritada konumu yazıyor. Deprem bölgesinde olan arkadaşları ilgilendiriyor bu linkte. Ya da oraya ulaşmak isteyen insanlar, oraya yardımda bulunmak isteyen insanlar da bu linklerden de erişebilirler. Elimde daha farklı linkler var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şu an içerisinde yok ama yorumlar bölümüne yeni şeyler geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de bu linkleri elinizden geldiğince Twitter'dan, Instagram'dan duyurabilirseniz çok büyük yardımda sağlamış oluyorsunuz. Bulunduğunuz ülkelerde, bulunduğunuz şehirlerde, yurt dışında da görüyorum. Hollanda, Almanya, farklı ülkelerden de yardımda bulunup tır kaldıran insanlar da var. Çok teşekkür ediyorum. Ankara, İzmir, İstanbul, diğer şehirlerde afet yardım toplama alanlarınız mevcut arkadaşlar. Bunları soruşturarak öğrenebilirsiniz. Elinizdeki erzakları ya da alıp göndermek istediğiniz erzakları afet toplama yerlerinde tırlara yükleyip afet bölgelerine iletilmesini sağlayabilirsiniz. AFAD'a yardımda bulunmak isteyen arkadaşlar deprem yazıp 1866'ya SMS gönderebiliyorlar. 20 lira ücreti var. Daha sonrasında daha detaylı açıklanmış kullanmadığınız kıyafetlerin gelen montlar, sivit, hoodie, iç çamaşırı, termal tight, ısınmak için battaniye, ısıtıcı, çadır, temel ihtiyaçlar, bakliyat ürünleri, bulgur, pirinç, makarna, powerbank gibi ihtiyaçları belediye toplama alanlarına 153'ü arayarak nereye bırakabileceğinizi öğrenebilirsiniz diye de bir bilgi var elimizde. Türk milletinin başı sağ olsun.